Merhaba, merhaba değerli takipçiler. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerden Hande Erçel ve Kaan Yıldırım'la ilgili, Kerem Bürsin'le ilgili yoğun bir şekilde mesaj gelmeye devam ediyor. Kah sorularınız, kah yorumlarınız yağmur gibi yağdırıyorsunuz vallahi. Çok merak ediyorum. Mail adresimi hiçbir yere yazmadığım halde, hiçbir profile yazmadığım halde nereden buluyorsunuz? Ve DM'den de, Instagram hesaplarım DM'den de geliyor ama mail adreslerimi yazmadığım halde maillerden de sorular geliyor. Bundan memnun muyum? Tabii ki çok memnunum. Hangi gazeteci takipçilerinden soru almak istemez? Takipçilerin ilgisinin azalmasını temenni eder. Yok böyle bir şey. Çok teşekkür ederim sorularınız ve yorumlarınız için. İyi akşamlar Starlar. Nasılsın? İyi akşamlar. Gelen mesajlar içinde, yorumlar içinde bir tanesi Hande Erçel ve Kaan Yıldırım için şıp sevdi cümlesini kullanmış. Buse Tekin diyor ki Kaan'ı bilmem ama Hande öyle bence Bilal abi diyor. Türk Dil Kurumu'na göre şıp sevdi'nin anlamı şıp sevdi görür görmez aşık olan kişi. Görür görmez aşık olan. Bir daha bakıyorum şeye. Evet, görür görmez aşık olan kimse. O şıp sevdiğinin biridir. Herkese aşık olur diye de bir cümle içinde örnek vermiş Türk Dil Kurumu. Görür görmez seven, aşık olan kimse. Buse Tekin baksana Kerem'den ayrılır ayrılmaz Kaan ile birlikte Bilal abicim. Kaan'ı bilmem ama diyor Hande Erçel öyle bence diyor. Soruyorum, bu konuda yorumlarınızı belirtin lütfen. Cevaplarınızı yazın lütfen. Hande ve Kaan için, Hande Erçel ve Kaan için Starya diyor ki bence Hande ve Kaan daha çok yakıştı. Bence uzun süre kalabilir diyor. Starya hangi anlamda yakıştığını lütfen yazarsan Hande Erçel ve Kaan Yıldırım'ın hangi anlamda yani oyunculuk olarak mı birbirleriyle çok uyumlar yakışıyorlar, fizik olarak mı, mantık olarak mı? Onu da lütfen yazarsan memnun olurum. Hande Erçel ve Kaan Yıldırım için şıp sevdi diyen Takipçimin yorumunu sizlere soruyorum. Hande Erçel ve Kaan Yıldırım şıp sevdi midir? Ünlüler dünyasında kimler şıp sevdidir? Örnek verebilir misiniz bana? Var mı böyle bir? Bilmiyorum, hatırlıyor musun ama önceden Hande için aynen gönül, ayran gönül diye haber çıkmıştı Bilal abi. Buse Tekin mi bunu yazdı? Bunu Buse Tekin mi yazdı? Lütfen yorumlarınızla bu konuyu açın ve görüşlerinizi belirtin. Bilal abi Hande Riva evlerinde mi oturuyor diye soruyor Öykü Akgül. Hande Erçel için şöyle bir yorum okudum. Sizler çok daha fazla fan sayfalarını takip ediyorsunuz. O nedenle siz rastladınız mı? Bir daha lütfen Buse Tekin. Sen yazdın değil mi? Tamam, tamam Buse Tekin, anladım. Sizler rastladınız mı şu söyleyeceğime? Hande Kaan'la ilişkisini anlatan sayfaları engelliyormuş. Böyle yazıyor bir arkadaş. Hem ilişkiyi kabul edip hem sayfa engellemek diye bir arkadaş yorum yazmış benim videolarımdan birinin altına. Ramin diyor ki o ilişki uzun sürmez. Hande Erçel Kaan'la ilişkisini anlatan sayfaları engelliyor mu? Bunu gördünüz mü? Bir de Kaan'ın Hanker'in güzelliğini, Hanker'in çok sevildiğini, destek gördüğünü anlatan, bunu kendisinin gözüne sokan, kendisine herhalde onu etiketliyorlar Kaan Yıldırım'ı Hanker'i yazarken. Kaan Yıldırım da onları engelliyormuş. Bunlar doğru mu arkadaşlar? Gören var mı? Bu şekilde yorumlar geliyor bana. Benim düşüncem Hande Kaan'la daha mutlu, fiziken de birbirlerine yakışıyorlar. Star'la Kaan'la kafa olarak da frekansları uyuyor bence diyor. Saran'ı engelledi diyor. Bir daha yazar mısın? Saran'ı engelledi dediğin Saran kim? Bir daha yazar mısın? Bir de Saran kim? Onu yaz lütfen. Hande Kaan'la ilişkisini anlatan sayfaları engellediğini söylüyorlar. Hem ilişkiyi kabul edip hem sayfa engellemek nedir diye benim videolarımdan birinin altına bir yorum. O takipçim buradaysa lütfen hangi sayfalar olduğunu söyleyebilir mi? Kaan'ın da Hanker'in güzelliğini yazıp kendisini etiketleyen sayfaları engel. Saran Magazin Hande onu engelle diyor Ramin Gasimov. Ramin Gasimov, Saran Magazin ne yazmıştı? O postu bize söyleyebilir misin? Öykü Akgül, Bilal abi Kerem'le de uzun o ay gitti. Bozacıya sıracı, sıracı AABB Bozacıya sıracı hangi anlamda? Mavi kalp evet engelledi ama bence magazinde olması istemedi. O yüzden engel etti. Kim mavi kalp? Kaan için mi söylüyorsun bunu? Lütfen açık yazın. Buse Tekin başka konu hakkında soru sormak istiyorum. Bilal abicim, İrem ve Cem Bey'in biten ilişkisi hakkında ne düşünüyorsun Bilal abicim? Dün Mehmet Ali Erbil'le canlı yayın yaptım Instagram'da. Önce onu izleyin. YouTube'da var.
Bilal abi Kerem'le de bu konuyu konuştuk. Bilal abi Kerem'le de uzun süre dedi, sürmedi. Kaan'la uzun sürer kesin diyor. Kim dedi? Buse Tekin sen misin? Bodrum'da çok güzel arkadaşlar ya. Bayılıyorum akşamüstü saatlerinde. Benim manzaram aşağı yukarı. Bu da şirketimizin yeni elemanı. <clears throat> Toplantıya geldi ama ben yayına başladım. Benim çalışma masam, göstereyim size. Göstereyim size. Evet. Çok şükür çok mutluyum burada Bodrum'da. 2 yıldır buradayım. İstanbul'a gidip geliyorum. Peki bunu niye yaptım? Çünkü bir anda baktım manzaraya daldım. Her şey çok güzel. Sizinle de paylaşmak istedim. Hayır Bilal abicim ben demedim. Kaan ile uzun sürmez Buse Tekin. Mavi Kalp. Evet Kaan ve Hande magazinde. Ay Mavi Kalp bir daha yollar mısın lütfen? Gitti o. Gitti gitti. Gitti. Bozacının şahidi sıracı. A, A, B, B. Yine aynı şeyi yazdın. Kimin için yazıyorsun? Ramin bir daha yollasana. Niye bunu böyle yapıyor? Neden bunlar çok kısa sürüyor? Bilal abi Kaan hadiseyle bir kere bile yakalanmadılar. Hande'ye aşık olmuş kesin. Öykü Akgül. Öykü peki Kaan şıp sevdi mi? Hande şıp sevdi mi Öykü? Bu konuda ne diyorsun? Bu konuya ne diyeceksin? Öyle mi gerçekten? Öyle mi gerçekten? Değerli arkadaşlar, sizlerin katkısı, sizlerin yorumlarınız ve sizlerin sorularınız çok önemli. Buse Tekin bence öyle diyor. Bence öyle. Öykü Akgül Kaan'ı tanımıyorum diyor. Kaan'ı tanımıyorum. Starla Bilal Bey bence Hande ve Kaan gözlerden uzaklarda ilişki yaşamak istiyor. Yakalanmak istemiyorlar yani, öyle mi Starla? Yakalanmak istemiyorlar. Ramin Gasimov yazmış ki Hande ve Kaan aşkı doğrulandı. Bundan 3 gün sonra Hande onu engelledi. Saran da onun story ki ben ne yaptım? <laughs> Ay. <laughs> Saran ben ne yaptım dedi. Kaan ve Hande magazin olmak istemiyorlar. Mavi kalp öyle diyor. Ben ne yaptım? <laughs> Ay. Hande'nin öyle var değil mi? Pat diye engelliyor. Enteresan. Enteresan kız. Bir kızmıştır, bir şeye takılmıştır. Ya da o görmemiştir. Birisi senin için böyle yazıyorlar diye araya bir şey de katarak söylediyse Hande kızmıştır. Hande tatlı bir insan. Kaan da Allah gönlüne göre versin. Ne diyelim yani. Sonuçta hayat işte ve sonuçta insan onlarda. Evet ama 3 gün sonra değil 3 dakika sonra. <laughs> Vay 3 dakika sonra. Sevda Turhan. Bilal abi Hande ve Kerem gerçekten sevgili olsaydı hemen ay gitti. Bilal abicim sahalara dönmeyi düşünüyor musun? Buse Tekin nereye? Şıp sevmek kolay mı? Hatice. Şıp sevmek kolay mı? Hatice ile Oruç Güney.
Kerem'den Ocak ayında ayrıldı. Kerem Hande'yi, ay bunu bir daha yaz. Gitti. What Kaan ile Hande aşık olduğunu düşünüyorum Bilal Bey. Bence bu ilişki ciddi bir ilişki olur. He. Ciddi ilişki. Ciddi ilişki. Sen ciddi olarak görüyorsun öyle mi? Bu ilişki ciddi yani. Peki. Aşklarıyla gündeme geliyorlar ya. Her gün gündemdeler ya aşklarıyla. Peki sizce oyunculuklarıyla gündeme gelecekler mi? Mesela Hande'nin yeni dizisi başlıyor şimdi. Başlayacak, çekecek, sete gidecek. Bir ay içinde gider sete. Hande ve Kerem'i bu setekin sildin. Bundan evvelki de uçtu. Bilal abi Kaan şükürler olsun diyor. Ya dua ediyor. Var öyle bir videom çektim. Bundan önceki video onu anlatıyor. Ya bir önce ya iki önce. Bakın onu YouTube'da dua ediyor. Şükürler olsun. Hande ile çok iyi gidiyor. Allah kabul etsin. Bakalım oyunculuklarıyla gündeme gelecekler. Hande ve Kerem'i sıkıştırabilecek tek kişi sensin Bilal abi. Buse Tekin, onun için İstanbul'a gitmem lazım. Ramin Gasimov, Hande Erçel Marketing Com, Maria de Lourdes. Kaan'ı marketing için mi kullanıyor diyorsun? İş için kullanıyor diyorsun öyle mi? Yoksa Hande Erçel aşkım Kerem Bursin. Hande Erçel aşkım Kerem Bursin. Maria de... Ya ama yani Kerem Bürsin, Hande Erçel, Han ker finish yani. Bilal Bey selam, Azerbaycan'dan selamlar. Hande Kerem'in arkadaşlarıyla birlikte dostluk nedir? Neden ayrıldılar? Ardı Saran küçük bir sayfa değil, 1 milyon takipçisi var. O 1 milyon takipçinin gerçek olduğuna inanmıyorum ben. Biliyorsunuz kasıyorlar, şey yapıyorlar. Ama emekçi bir arkadaş olduğunu biliyorum. Kolay değil yani tabii. Engellenince insan kırılır. Emekçi bir arkadaş. Yani çalışkan bir arkadaş. Görüyorum paylaşımlarını. Hande Erçel aşkın Kaan ailesi de Hande'yi gelin olarak ister bence. Ya istemezmiş be starlar. İstemezler diye yakın çevresinden duydum. Hande Erçel Marketing Kaan. Peki anladım onu. Tarçın gelmek istiyor. Tarçın tanıyor musunuz? Bilal abi Kaan ve Hande beraber mi yaşıyor? Birbirlerine gidip geliyorlar. Birbirlerine gidip geliyorlar. Zaten komşu sitelerdeler. Komşu sitelerdeler. O yüzden birbirlerine çok yakınlar. Ve bu Şıp Sevdi konusunda da görüşlerinizi söylediniz arkadaşlar. Kerem İstanbul'a gelince Kaan itiraf etti. İnat olsun diye yapıyor Kerem'e. Bak bu başka bir bakış. İlk kavgada bu ilişki hemen biter. İlk de bitmeyebilir, ikinci de biter. Kaan demeyin lütfen ne olur. Hande Kaan o. Hande Erçel aşkım Kerem Bürsin. Kerem the best. Kerem is the best. Nancy mi yazıyor? Nancy welcome. Yok ya, Kaan sadece bir yakınlaşma olur gibi oldu ama uzun sürmez bence, hem de Kerem'e çok ayıp olur.
Oldu zaten ayıp. Hande Erçel Marketing.com, hep aynı şeyi yazıyorsun. Change please, change. Hep aynı şeyi yazmayın arkadaşlar. Peki. Peki arkadaşlar. Bu videoyu yükleyeyim, geliyorum, olur mu? Ayrılmayın bir yere. Geliyorum.